Uçağın kapısı kapandığında içinizi kaplayan o sıkıntı, motorların kükremesiyle gelen terleme ve türbülans sırasındaki o boşluk hissi, uçak korkusu mantıkla değil, tamamen ilkel beyinle alakalı bir durumdur ve ilkel beyni sakinleştirmenin tek yolu nefestir. Yüksek irtifada kabin basıncı değiştiği için zaten kanımızdaki oksijen miktarı bir miktar düşer. Buna bir de korku eklenince kısa ve sığ nefesler almaya başlarız. Bu da baş dönmesini ve paniği tetikler. Koltuğunuza oturduğunuzda kendinizi o dar alana sıkışmış gibi hissetmeyin. Kemerinizi bağladıktan sonra ellerinizi dizlerinize koyun ve ayak tabanlarınızın yere sağlam bastığını hissedin. Türbülans başladığında veya korku geldiğinde pipetle nefes alma tekniğini kullanın. Dudaklarınızı büzün ve çok yavaş, uzun bir şekilde nefes verin. Nefes verirken süreyi ne kadar uzatırsanız kalp atışlarınız o kadar yavaşlar. Sanki karşınızda hassas bir tüy var ve onu uçurmadan hareket ettirmeye çalışıyormuşsunuz gibi düşünün. Uçak sarsıldığında nefesinizi tutma eğiliminde olursunuz. Buna direnin. Tam tersine sarsıntı anında nefesi sesli bir şekilde dışarı üfleyin. Bu, vücudunuzdaki gerilimi serbest bırakır. Ayrıca pencereden bakmak sizi korkutuyorsa gözlerinizi kapatın ve aldığınız her nefesin sizi gideceğiniz o güzel yere, sevdiklerinize veya tatilinize yaklaştıran bir dalga olduğunu hayal edin. Uçak hava akımlarında süzülürken siz de nefesinizle o akışa uyum sağlayın. Kontrol pilotta olabilir ama kendi sakinliğinizin pilotu sizsiniz.